Ticaret panelinizde her sekmesinde yer alan üyelik ve bayilik ayarları bölümünde yeni üye olacak kişiler için temel alanlar bulunmaktadır. Üye aktivasyonu sisteminde 4 farklı şekilde aktivasyon işlemi gerçekleştirilir. Bunlar mail ile aktivasyon, direkt aktivasyon, manuel aktivasyon ve SMS ile aktivasyon. Direkt aktivasyonda üye ve site sahibi herhangi bir işlem yapmadan sitenize üye olma işlemini gerçekleştirebilir. Mail ile aktivasyonda site sahibine ve yeni üye olan kişiye mail gönderimi gerçekleştirilir. Gelen mail üzerinde site sahibi ve yeni üye olan kişi aktivasyon işlemi için gelen linki tıklaması gerekmektedir. Manuel aktivasyonda sitenize üye olan kişiyi üye listesi alanından aktif edebilirsiniz. SMS ile aktivasyonda üye olan kişinin cep telefonuna onay kodu gönderilir ve bu onay kodunu siteye girmesi beklenir. Aktivasyon kodunu doğru şekilde giren kullanıcı siteye üye olmuş demektir. Sitenize üye olan kişiden sözleşmeyi okudum onayı almak istiyorsanız kaydetmeden önce sözleşmeyi okudum onayı al butonunu işaretlemeniz gerekmektedir. Şifre hatırlatma sistemini aktif etmek için bu butonu işaretlememiz gerekmekte. Sitenize ilk üyelikte sadece temel bilgileri almak istiyorsanız ilk üyelikte temel bilgileri al butonunu işaretlemelisiniz. İlk üyelikte cep telefonu, sabit telefon, TC kimlik numarası ve firma bilgilerini zorunlu tutmak istiyorsanız bu alan üzerinde hangi bilgiler zorunlu olacaksa işaretlenmesi gerekmektedir. Adres sayfası zorunlu alanlar bölümünde ise sizin için önemli olan alanları gösterim ve zorunlu alan olarak kayıt edebilirsiniz. Bayilik ayarlarında listesinde stok miktarı aktif, yeni üyeleri bayi olarak kayıt et diyebiliriz. Üye girişi ekranında direkt bayi veya toptancılarımızı cari sayfasına yönlendirmemiz için bu butonu işaretlememiz gerekmektedir. Yeni üye kayıtlarında seçilecek fiyatı otomatik hale getirmek istiyorsak bu alandan hangi fiyat verilecekse seçilmelidir. Stoklarınıza indirim uygulamış, yerinize farklı bir fiyat tanımlamış iseniz, bayilerinize bu stok indirimini uygulamak istemiyorsanız bu butonu işaretlemeniz yeterlidir. Üyelik ve bayilik ayarları için gerekli ayarlamalar yapılarak kaydet butonuna basıyoruz.